Merhaba, iyi akşamlar. Ee, iş finansal günlük grafik. Şimdi bir dokuz Şubat'ta en son tabii bir videosunu yaptım. yedi, sekiz, dokuz şuradaydı. E, tepedeydi. Şimdi şunu şöyle takip ediyorduk. Yani yükselen bir trendi vardı bir taraftan <clears throat> on dört Ağustos'tan bu yana. Bir de düşen trendi vardı majör olarak dört Şubat'tan, yani neredeyse bir yıllık düşen trendi vardı. İşfin'de aslında güzel bir şey oldu. Şu düşen trend kırıldı. Ben bunu son videoda sekiz gün biliyorsunuz, bakın bunu hep söylüyorum. Bu tür akımlarda doğrudan sekiz gün alınır ve sekiz gün kırılıp kırılmadığına bakılır. E, bunu da bir örnek olarak çizmiştim. Yani bu, bu, bunu da kullanabilirsiniz. Aynı yere geliyor çünkü sekiz günle. İşfin maalesef yani e, birkaç gün aslında üstüne geçirdi. Kapanışlar mapanışlar yaptı ama satıcılar çok baskın çıktı gene. Şimdi şunu bir kaldırıyorum. Bu kırıldı, kafa karışmasın. sekiz gününde görülmesi açısından dediğim gibi çizdim. E, ve tekrar e, sekiz günün altına dalıp yirmi günün de altına dalıp, yani bunu söylüyorum bakın, sekiz birinci destek. Hiç yani hareketli ortalama stratejisi e, bir teknik e, bir alım satıma girecekseniz yani en basit öğrenebileceğiniz en kolay iştir her zaman. <clears throat> yirmi güne zaten hani genellikle bakılır. sekiz kırılmasından sonra yirmide tutamadı ve doğrudan elli güne e, döndü. elli günden desteği alıp elli gün ortalamasından şimdi tekrar yukarı yönlü bir harekete başladığını görüyorum. Bugünkü mum güzel, bir onu söyleyeyim. Şimdi şunu kırıldı sayar mıyız? Şu trende. Ben sayarım teknik anlamda. Bu artık kırıldı. Bunu onun için kaldırıyorum. Niye sayarım? Çünkü yükselen bir trendde zaten. Hani bu yükselen trend devam ettikçe e, şu dört kırk alanın üstüne bir tane daha tepe yapmak e, doğal olarak zorunda. O zaman ne yapacağız? Geçilmiş mi daha önce? Şurası. İşi biraz daha yukarıdan sıkışmaya vuracağız. Hani bu, bu buna artık gerek yok. O geçildi. Şunun geçilip geçilmediğine bakacağız. Şu çektiğim kırmızı çizginin. E, dolayısıyla yukarı hareketler devam ettikçe e, dört kırk dört kırk beş civarlarında bir temas daha yapılmalı. Yapmak zorunda en azından. E, yapmıyorsa ne olur? O zaman deriz ki e, iş sıkışıyor işte. Yükseleni kıramıyor, düşeni kıramıyor. Bir türlü e, ikisinin arasında sıkışmaya uzun bir süre e, devam etmesi beklenir. Uzun bir süre derken bilemeyiz süre olarak aslında, tam mübalağa da etmeyeyim de e, tabii burayı kıramıyorsa, burayı kıramıyorsa bu işin bir zamansallığı var. O açıdan söylüyorum. Uzatırsınız e, iki trende de. E, bakarsınız bunlar hangi tarihte kavuşuyor. Çok basit. E, işte Haziran, e, Temmuz gibi kavuşuyorlar ikisi. E demek ki o tarihe kadar artık bunların bir tanesi kırılmak zorunda. Yani strateji uzun vadede bakın bunu kullanabilirsiniz. Uzun vadeciyseniz de e, işe yarar.
Böyle kurgulanabilir. E, şu an beş gün ortalaması nerede? Bir onu göreyim. Dalmış mı altına? E, dalmış. yirmi günün altına dalmış. Normalde iyi bir görünüm değildir beş yirmi dalması. Zaten daldıktan sonra da e, ne zaman olmuş bu kırılım? Zaten on sekiz Şubat'ta olmuş. Aslında iyi olan bir şey varsa tabii şu mum burada. Bütün olayı tersine çeviren bir mum olmuş aslında. Fitili biraz e, uz-, yukarıda fazla. dört yirmi birden gevşeyen bir fitil. Bir formasyon oluşturmaz e, ama kararlı bir satış baskısını da anlatır bir taraftan. Ya yoksa bir fo-, bir önemi var mı şu fitilin? Yani çok bir önemi yok. Ne önemi olsun o kadar. Çok uzun olsaydı dört otuzlardan bilmem nelerden gelseydi o zaman bir önem atfedilebilirdi tabii. Ee, ama burada çok dert değil. Yarın dört lira dördün üstünde, yani bu dört on seviyelerinde veya dört lira dördün beşin üstünde herhangi bir yerde bitirdiği zaman tekrar beş yirmi cross'unu yukarı doğru başlatacak. O da olumlu bir pozisyon olur. Ee, R S I tekrar kendi ortalamasını üstüne atmış, olumlu. Ee, yani M A C D henüz tabi bunlar hemen dönmezler. Ee, bu biraz daha geç gelir. Ama o da boynunu düzeltmiş. Histogramı da silik bir kırmızıyla küçültmüş. Bu da yine olumlu bir, e, gösterge. Yani burada, e, ilk iş bundan sonra, e, söylüyorum dört lira beş, altı, yedi önemli değil. Bu kısmın üstünde kaldığı müddetçe, e, şu kesişimin olmasını beklemek. beş yirmi kesişimi olursa orada tekrar, e, bu çünkü ne zaman burada beş yirmiyi kesse şu bulunduğu hareketin içinde bir miktar en azından on kuruşsa on kuruş, yirmi kuruşsa yirmi kuruş, en kötü halde bile bir miktar mutlaka yukarı hareket etti bugüne kadar. E, söylenecek başka bir şey zannediyorum İşfin için yok. Unuttuğum bir şey de yoktur diye tahmin ediyorum. Herkese iyi haftalar.